Ben şimdi sizi buraya niye topladım? Mertay kardeşim mevzuyu anlattı. Hayatında şimdiye kadar fisk yememiş bir adama vurdunuz. İtalyan mimarisi dekorlarımı ateş ettiniz. Solistimle birlikte oldunuz. Her bir şeyi yaptınız. Oldu mu? Olmadı. Bir adamın mekanına delik açarsanız o adam da sizin <laughs> açar. Şimdi sizinle residans fisting oynayacağız. Müziği başlatacağım. Bir müddet bunun etrafında oynayacaksınız. Müziği durdurduğumda bunun üzerine oturan ihaleyi alır. Ayakta kalanı vururum. Yarısı yerin altında olan kardeş, anladın mı?
Anladım abi.
Sen film yapmışsın ya. Benim filmimde bu emlakçı kardeş. Çek, maestro.
Seni sevdan ile yanıyor. Dalgalansın Karadeniz'e. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza. Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz senin hatırına. Anıların hatırına, düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdalı gördük en kralı. Şimdi fırtınaya döndü, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdalı gördük en kralı. Şimdi fırtınaya döndü, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdalı gördük en kralını da. Şimdi fırtınaya döndü, seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdalı gördük en kralını da. Şimdi fırtınaya döndü, Seninle güldük, yaşarken öldük biz senin uğruna. Dalgalansın Karadeniz ah. Nasıl anlatalım seni sana? Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza.
Güzel günler göreceğiz, sanma ki pes edeceğiz. Geçmiş günlerin hatırına, yarınlara güleceğiz senin hatırına. Anıların hatırına, düşer sevdan aklıma, girer rüyalarıma.
Biz sokaklarda senle büyüdük, yağmurda yürüdük, sevdanı gördük en kral. Şimdi fırtınaya döndü.
Kara köpek seni.
Her öze bak atlaştım, atlanıp dağlar aştım. Bir kurtla karşılaştım, dedi uğurlar olsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Dedi uğurlar olsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Turan eller var olsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Ben kurtlarla ulaştım, Altayları dolaştım, şamanımla bağlaştım. Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Yar oldu yollar bana, söyledi diller bana. Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Turan eller var olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Dolaştıkça Turan'ı, andım Bilge Kağan'ı. Gördüm Fatih Sultan'ı, dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Dedi uğurlar olsun, Tanrı Türk'e yar olsun.
Yar oldu yollar bana.